Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar graten yapacağız. Önceden yıkamış, ayıtlamış olduğum karnabaharları sıcak suyumuzun içine atıyoruz. Küçük küçük parçalar halinde. Karnabaharların üstüne bir ölçek tuz ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı dolusunca süt ilave ediyorum. Hem kötü kokmasını engelliyor, hem beyaz kalıyor karnabaharlarımız. Ayrıyeten de güzel lezzet veriyor. Karnabaharların sapı yumuşadıysa haşlanmış demektir. Bir paket kıyma kavuruyoruz. Az bir şekilde yağ koyarak. Bir baş soğan rondoda çektim. Soğan katıyoruz. Bolca kavuruyoruz. Bir ölçek yine tuz atıyoruz. Önceden doğramış olduğum dereotlarını katıyoruz. Kavurma işlemimiz bitmiştir. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. iki adet yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı dolusunca un, bir paket kabartma tozu, biraz karabiber, pul biber, toz biber serpiyoruz. Bir fiske tuz atıyoruz. İyice çırpıyoruz. Sosumuz kıvamı çok güzel oldu. Haşlanan karnabaharları süzgeçten geçiriyoruz. İyice süzüyoruz. Fırın tepsimizi yağlıyoruz, borcamımızı. Tahtada doğrayacaktım ama zaten çok güzel haşlandığı için borcamımda ara ara bıçak darbesi gezdireceğim büyük olanlara küçültmek için. Kavurmuş olduğumuz kıymayı sosumuzun içerisine döküyoruz.
Çırpıcıyla karıştırıyoruz. Ve karnabaharların üzerine gezdiriyoruz. Çok güzel bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Karnabaharın asla kokusu çıkmıyor. Hem tadıyla hem lezzetiyle, görselliğiyle çok güzel bir yemek oluyor. Doyurucu. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına sürüyoruz. Hafif pembeleştikten sonra üzerine kaşar rendesi gezdiriyoruz. Kaşarların erimesi için tekrar fırınlıyoruz. Evet, karnabahar graten çıktı fırınımızdan. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilimliyoruz kare kare. Pasta görünümlü bir yemek oldu. Çok lezzetli. Mutlaka tavsiye ediyorum. Pasta görünümlü bir yemek oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Abone olup kanalıma, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.